Paylaşımlarımdan sonra gelen en çok, e, küfürler menopozlu karı, e, işte kocana söyleseni biraz dık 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 dık, ondan sonra az yapıyor herhalde kocan gibi. Yani hani normalde bunları, e, hiçbir şekilde karşına gelip söyleyemeyecekleri bir üslupla rahatlıkla bunları söylüyor ve sen bunu okuyorsun, maruz kalıyorsun. Çok ağır bir şey. Dolayısıyla insanların ruh sağlığı, e, hiç iyi durumda değil bence. Müziğe de tabii ki yansıyor. Her şeye yansıyor. Belki doksanlardaki müziğin daha naif bulunmasının nedeni Ercan Saatçi'nin, e, sorduğunuz soruya dönecek olursak, ben bu kadar, e, insanların ruh sağlığının, umutsuzluğunun, karamsarlığının, e, bu kadar yüksek dozda olduğunu düşünmüyorum. Müziğe de muhtemelen daha pozitif, e, şeyler, soft bir şeyler yansıyordu.
Daha soft, daha güzel geçiyordu.
E, antidepresan kullanımı ülkemizde yüzde yüz oranında artmış. Yani bu hiç de azımsanmayacak bir, e, oran.
Komple psikoloğa ihtiyacımız var.
Ben öyle düşünüyorum.
Siz gidiyor musunuz psikoloğa?
Yani bizim e, terapi gidiyorum.
Terapi alıyor.
Çünkü çok, e, doluyorum. Yani, e, inanın yani <laughs> hani aman işte klavye delikanlısı bunlar, küfürleri dikkate ne alıyorsun diyordur belki insanlar.
Ne olacak?
E, fakat çok fazla olunca e,
Bu dönemde mi gitmeye başladınız özellikle?
yo bir süredir gidiyorum.
Ha.
Bir süredir gidiyorum çünkü gerçekten zor. Şu da zor yani e, inanılmaz bir hayran kitlesiyle karşılaşıyorsunuz. Binlerce insan sahnede sizi dinliyor, size eşlik ediyor. Çok büyük, çok saf bir sevgi, tertemiz bir sevgi görüyorsunuz. Ve o sevginin ardından bir anda otel odasına girip tek başınıza kalıyorsunuz ya. O aradaki e, dengesizliği kaldırmak da tuhaf bir şey. O ego şeyine e, bulaşmamak, hani ah ben tanrıçayım gibi çünkü ya da ben tanrıyım, o çıktığın zaman haşa Allah Allah korusun. Yani birçok insan buna kapılabilir de. Yani her zaman hayır ben aslında sahnenin üstündeyim, yukarıdayım. Çünkü ben onlardan üstün olduğum için değil, beni iyi görebilsinler diye ben sahnenin üzerindeyim duygusunu benimsemek gerekiyor. Yani bazı müzisyenler şeyi karıştırıyor. Ben sahnenin, ben yukarıdayım çünkü ben daha üstün bir, bir bireyim. Hayır, sen onlar seni gör, sen onlar seni rahat görebilsin diye aslında yukarıdasın.
Olması gereken yerdeyim. <chuckles>
Yani bunu algıladığımız zaman işler biraz daha kolaylaşıyor. Ama tabii o dengeleri kurabilmek, herkesin gözü önünde olabilmek, herkesin sana laf söyleme hakkını kaldırabilmek e, biraz zor. Benim en çok e, yani kırılgan olduğum için diye başlayan bir videom vardı. Onu çok paylaştı insanlar.
Dünya hassas kalpler için bir cehennemdir.
E, yani kırılgan olduğum için, naif olduğum için böyle e, bazen e, ya keşke böyle olmasaydım falan dediğim oluyor. Sonra diyorum ki iyi ki böyle, çünkü kalbimin kırılması hala bir kalbim olduğunu gösteriyor. Bazılarında o da yok.
Ah, hazır kalp demişken. <chuckles> Ya, e, konuşmayı çok istediğim bir konu var. E, daha önce e, ko- Bu üçüncü gözümüzün açılması gibi bir şey konuşmuştuk sizle. Bazen çok olumsuz bir şeyin, eee, bir sürü güzel şeyin sebebi, eee, şeye yol açabileceğini diyeyim. Bu, uuu, fan meselesi. Onu konuşabilir miyiz o hikâyeyi?
A! Tabii olur.
Ben o gerçekten onu ben ilk dinlediğimde tüylerim diken diken olmuştu. Çok tatlı bir hikâye.
Evet, evet. Tabii anlatayım, olur. Evet.
Böyle mutsuzsunuz, işte, bir evde o an böyle bir bir de o film karesi gibi benim gözümde canlandı.
Evet, evet, evet.
O evi hayal ettim ben siz anlattığınızda.
Evet. Evet, evet. Eee, eşim de biliyor hikâyeyi, o yüzden rahatlıkla anlatayım.
<chuckles>
Şöyle, eee, eşimden önceki ilişkimde, eee, bir anda böyle terk edildim. Eee, ama nedenini de bilmiyorum, anlamıyorum. Böyle bir bir, yani bir mut mut
Kesin olarak terk edilmiş miydiniz yoksa, hani, böyle pasif agresif bir dönem mi?
Şöyle, terk edildiğimi bilmiyordum.
Hah.
Eee, tatile gidiyorum diye gitti. Gidiş o gidiş.
<chuckles> Hadi sana iyi günler diye.
Hayır, ben bir şey bilmiyorum yani.
Ghost'landım.
Evet, sonrasında telefonlara çıkmama, aramama, cevap vermeme gibi şeyler yaşıyordum. Sonrasında, aaa, baktım, eee, Instagram'dan, sosyal medyadan aslında o eğleniyor arkadaşlarıyla ve mutlu. Eee, aslında yo ortadan kaybolma gibi bir şey yok yani keyfine bakıyor.
İşinde gücünde.
Evet ve, eee, hani, böyle bir ilişkinin içinde olmamam gerekiyor diye düşünüyorum. Fakat bir yandan da belirsizlik olduğu için, hani, ne olduğu belli değil ilişkide, ulaşamıyorum ya bir de. Dolayısıyla o onun böyle arada gelip gelip bıraktığı eşyalar vardı. Eee, o eşyalar da böyle üst üste duruyorlar. Bir yandan da hava çok sıcak yaz. Acayip bunalıyorum. Zaten böyle içim sıkılıyor. Gidip bir fan almam lazım. Ama üşeniyorum. Yani çok mutsuzum ya. Sanki cezalandırıyorum kendimi işte. Zaten terk edildim.
Öyle bir <chuckles>
Bunu hak hep kendimizi suçlarız ya, Allah kahretsin falan. Sıcak basıyor, basıyor, basıyor. Aa, Allah'ım vantilatör almam lazım, fan almam lazım. Bilmem ne, yok yok bilmem ne.
Fiziksel güç de bulamıyorsunuz değil mi o sırada yani?
E, bulamıyorum böyle Allah'ım iki üç gün sürünüyorum böyle süründüm, süründüm, süründüm. En sonunda dedim ki ben ne yapıyorum ya? Benim bu eşya, bir de o eşyaları gördükçe hatırlıyorum ve o kişiyi hatırlıyorum, üzülüyorum da. Dedim ki benim bunları alıp atmam lazım. Yani öyle başlamam lazım.
Kurtulmam lazım.
Sürekli hatırlamamam lazım. Eşyaları kaldırmaya başladım. Hani diyorum atıyorum böyle bunları kaldırıyorum. Bir baktım orada fan. Orada duruyormuş. Ve hatırladım, benim bir fanım vardı.
E
O arayıp durdum, bana fan lazım, fan lazım. Benim evimin içinde zaten fanım vardı. O eşyalarıyla fanımı örtmüş, fanı kapatmış. Ve sanki böyle, değil mi, değil mi?
Gerçekten mistik geliyor bana bu anlattıklarınız.
Sanki dünyadan böyle evrenden, Allah'tan bir işaret geldi, mesaj geldi.
Mesaj.
Yani sen bu yükü, bu beraber olmaman gereken insanı hayatından çıkarırsan ferahlık gelecek, o fan gelecek.
O rüzgâr esecek. <chuckles>
Gerçekten açtım fanı, geçtim karşısına, püfür püfür, şöyle bir oturdum.
Selam olsun.
Gerçekten bazen bir ilişki emek veriyoruz. O ilişkiden çıkmak çok zor geliyor. O kadar emek verdim ya da ben ne yaptım, o muydu ya da ne bileyim ama aslında beni seviyordu ya da düzeltme. Bazen şunu sormamız yeterli. Ya beni seviyor mu falan değil. Bu ilişki, bu sevgi bana iyi geliyor. Yani seni dünya elinden geldiğinin en üst noktasında sevse bile önemli olan bu ilişki, bu sevgi sana iyi geliyor mu? Çünkü bazen hakikaten karşıdaki seni kendince seviyor da olabilir. Kendi düzeyinde seviyor olabilir ama senin ihtiyacın olan ilişki o değildir.
Evet. Senin ihtiyacın başka bir şeydir.
Ve işte o fazlalıklar gittiği zaman, alan açtığımız zaman daha iyi biri geliyor. Ama sen kendini sorgularsan, yoksa bir benzerini gidip gene aynı benzer bir paketi, çünkü insanlar paket gibiler. Aynı paketi görüp aa ben bunu beğeniyorum diye alıp o pakette gene bir şeyler denersen o zaman bir benzerini yaşıyorsun. O şeyler, paternler devam ediyor. Ama yok, kendini sorgulayıp ben neden bu insanı seçtim, ben neden böyle bir e, yola girdim diye kendini sorgulamaya, iyileştirmeye başlarsan sonunda istediğin insan da hayatına girebiliyor. Girmese bile ya ben iki sene öyle boş boş oturdum kimse olmadan. Bir de hep böyle şey var, sanki illa hayatımızda biri olması var.
Biri olmalı.
Yo, niye? Mis gibi gittim, konserlerimi yaptım, geldim.
Yalnızlıktan çok korkan insanlar var.
Evet, evet.
Yalnız kalamayan, yalnız hiçbir şey yapamayan.
Ama işte kötü bir ilişki yaşamaktansa hakiki bir tek başınalık çok daha kıymetli.
Tam tersini düşünen çok insan var biliyor musun? Yalnızlıktan iyidir diyor mesela.
Değildir.
<laughs> Ne illa elin altında biri olsun diye.
Değildir. Yani şöyle, sevgililerimiz, ilişkilerimiz, eşlerimiz bizim çantalarımız değil, kombinimizin yanına alalım, taşıyalım yanımızda. Öyle bir şey yok.
Çantacı. <laughs>
Yani <laughs> yani öyle olmaz. Bir de hakikaten sırf tok olayım diye e,
Hayır, ona ihtiyacı varsa olsun tabii de yani. <laughs> İhtiyacımız olan o mu?
şöyle yani ya, yani sana iyi gelmeyecek bir şey o. Çünkü hani bu şeye benziyor. Hani sırf karnım doysun diye ağzına tıkıştırdığın şeyler ondan sonra gece gaz yapar.
Hazımsızlık yok.
Hazımsızlık yapar yani. Hayat da böyle yani, onu böyle tıkıştırmak, yemeği tıkıştırmak gibi e, öyle aşkı öyle löpür löpür yutup yiyemezsin. Midene oturur.
Evlilik hiç basmıyor mu?
Yok, bana basmıyor. Ya çünkü evlilikle alakalı, yani bunun adı evlilik. Yani bir ev...
Ya ben aslında şunu merak ediyorum. Sürekli yan yana olmak, bir evin içinde olmak daha doğrusu beraber.
Hı hı.
Bir süre sonra o insanı sıradanlaştırmıyor mu hiçbir şekilde?
Yani aslında evlilik aşkı öldürür diyenlere de hep onu söylüyorum. Yani evlilik öldürmüyor aşkı, insanlar öldürüyor. Sonra evliliğe suç atıyorlar. Dolayısıyla bu aslında evliliği nasıl yaşadığınızla alakalı. Yani ben çok seviyorum Utku'nun etrafta olmasını, yanımda olmasını özlüyorum. Ama bazılarına mesela daha mesafeli olmak iyi gelir. E o zaman onların hakikaten sürekli bıç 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 olmaması gerekir.
Bana şey gibi geliyor, sürekli maruz kaldığımız şeylere körleşiyoruz.
Olabilir, bazı ilişkilerde o olabilir. Önemli olan işte sizin ihtiyaçlarınız. Yani ben asla şey diyemem ki, ya ben böyle çok mutluyum, bakın bunu yapın. Zaten sinir olduğum şey o, formül verilmesi.